Kanatsız melek. Sahte baharların çiçeği gibiydi ömrüm. Gencecik bir fidanken soldu yüzüm. Hayallerimi dağların zirvesine koydum. Bir gün kanatlarım çıkarsa uçar alırım. Gurbet ellerde, kalabalık içinde yalnız kaldım. Sevenim çokmuş gibiydi, kimsesiz kaldım. Yüreğimde kocaman, açılan, kapanmayan yaralarım, sessiz çığlıklar içinde kaybolan ömrüm. Bir garip geldi geçti diyecekler. Koşmasını, yürümesini unutmuş, emekledi diyecekler. Geceleri sırdaş yapmıştı diyecekler. Acıyarak bakacaklar sana, söylemeden gözleri. Üstüne dertleri yıkılmış yeryüzünde. Gülmeyi unutmuş yüzünde. Yüreği yaralı bir kulmuş dünyada. Kaderine küskün biri geçti diyecekler. Ölüm dolanır dilinden bedenine. Son nefesinde bile yürümek ister hayallerine. Dermanı yoktur nefes almaya bile. Kurumuş ağacını kesti diyecekler. Afet oldu bedeninde, görmedi gören gözlerde. Sarsıldı, yıkıldı yerlere bedeniyle. Tutanı olmadı koca dağın elinden. Yerle bir oldu sessiz sessiz. Yerle bir oldu sessiz sessiz.